Herkese merhaba. Bugün yine bir kendin yap videosuyla karşınızdayım. Bugünkü projemizde yine bir masaüstü mini torna tezgahı yapımını göstereceğim ben size. Ama hemen önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Velespitnet'in bir tane Instagram hesabı bulunuyor. Instagram hesabını takip ederseniz çok mutlu olurum. Aynı zamanda bu ve benzeri projelerle ilgilenen arkadaşlar için iletişim bilgilerimi bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Merak eden arkadaşlar girip oradan bakabilirler. Malzemelerim masanın üzerinde gördüğünüz gibi. Kanalı sıkı takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Aşağı yukarı her yıl bir kendin yap torna tezgahı projesi yayınlıyorum. Ancak her yaptığım proje bir öncekinden bir adım ileride oluyor. Daha önceki projede alüminyum plakaları birbirine birleştirip cıvatalarla yapıyı oluşturuyordum. Bu sefer çelik plakalar kullandığım için kaynatma imkanı yakaladım. Onun haricinde yapım konusunda bir önceki ve ondan önceki ya da ondan önceki tezgahtan hiçbir farkı yok bunun, sadece kullanılan materyalin çelik olması dışında. Bu tezgahı daha önce yaptığım tezgahlardan daha iyi hale getirebilmek için burada yataklı rulmanların yanında aynı zamanda yaptığım pirinç burçları da tezgaha monte edeceğim. Böylece fener mili çok daha sağlam, daha esnemez hale gelecek. Şimdi ne yapacağız? Bu parçaları boyayıp ardından montajını yapacağız. Zaten videonun sonunda bir test tornası çekeriz, hem alın hem yüzey tornası farklı materyalleri. Orada tezgahın ne kadar başarım elde ettiğini de görmüş olacağız. Projeye geçmeden önce hemen hatırlatmak istiyorum. 2021 yılı itibariyle böyle bir tezgahı toplamak yaklaşık 4000 lira civarına geliyor diyebilirim. Bunun haricinde söyleyebileceğim çok da fazla bir şey yok. Gelin dilerseniz şimdi yavaş yavaş toplamaya başlayayım. Ben sizi şöyle bir yakına alayım. İlk başta masanın üzerinde ne malzemelerimiz varmış onları bir görelim. Ardından boya işlemi, ondan sonra montaj, ondan sonra da tornalama. Dediğim gibi videonun sonunda zaten tekrar birlikte olacağız. Şimdi hemen parçalara bir göz gezdirelim. Burada gördüğünüz gibi ana gövdemiz var. 10 milimetrelik çelik saçtan imal edildi. Kaynatılarak yapı oluşturuldu. Motor için ve ayrıca yerden yükseltmek için 40'a 40 profillerden kayıtlar yapılarak kaynattım ben bunları buraya. Bununla beraber yine aynı kalınlıktaki saçlardan araba ve sportu oluşturdum. Araba ve sport 3 tane çelik burç, araba ise 4 tane çelik burçtan oluşuyor. Bu çelik burçlar millerin üzerinde kayarak hareket ediyorlar. Burada gördüğünüz gibi fener miline monte edeceğimiz Pirinç burç var. Fener milimiz. Burada tek yollu sağlam çelik bir kalemlik yaptım. Bu kalemlik de bu şekilde monte ediliyor. Bu da monte edilecek. İşte sürükleme milleri, kasnakları görüyorsunuz burada. Burada bir tane basit bir kontrol panosu yaptım. Tezgahı açıp kapatıyor, motoru çalıştırıyor, durduruyor. Volanlar, yataklı rulmanlarımız. Burada 200 wattlık asenkron bir motor kullanmayı tercih ettim ben. Bunun da montajı bu şekilde gelecek. Tezgahın üzerine monte edilecek. Dolayısıyla tezgah toplanmış olacak. Şimdi şu motoru ayıralım. Şimdi ben bu tezgahı kabaca bir boyamak istiyorum. En azından ince bir kat. Çünkü ilerleyen dönemde yıllar içerisinde bu metal aksamın paslanmasını istemiyorum. En azından ince bir kat beyaz boya atarak paslanmanın önüne geçmeye çalışacağım. Boya işi şimdi bitti. Toplamaya başlayalım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkmış ortaya. İlk bakışta bu renk gerçekten güzel oldu gibi gözüküyor.
Evet, tezgah hazır. Boyası bitti. Montajı yapıldı. İşte sport araba, kaide, kalemlik takıldı. Motor takıldı. Fener mili, fener mili yatakları, fener mili burcu, kasnak takımı, elektrik sistemi takıldı. Volanları taktım. Tezgah şu anda çalışmaya hazır. Ve tezgahı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sonuç gayet başarılı. Ben burada birkaç tane parça çıkardım birbirinden bağımsız. Poliamidimiz var, alüminyumumuz var, pirinç var ve demir var. Sırasıyla bunları işlemeye başlayacağız. Şimdi zaten ben size daha yakın plan alacağım. Bakalım tezgahın başarımı gerçekten düşündüğümüz gibi mi? Yoksa bir fiyaskoyla mı sonuçlanacak? Hepsini birazdan göreceğiz. İlk başta poliamid malzemeyle başlamak istiyorum ben.
Gördüğünüz gibi projemiz başarıyla bitti. Ben tezgahı test etmek namına bir takım parçalar tornaladım burada. Siz de izlediniz. Torna tezgahının parçadaki yüzey kalitesi aslında benim hedefimin birazcık daha altında kaldığını söyleyebilirim. Gerçi daha önce yaptığım tezgahlardan daha iyi bir yüzey kalitesi sunsa da ben bu tezgah için birazcık daha kendimi heveslendirmiştim. Ancak kötü mü yapıyor? Hayır, kötü yapmıyor. Düzgün yüzey çıkartabiliyor. Tabi buradaki yataklar, fener mili burçlar, ayna tekrar el tesviyesi yapılıp gönyeye alınması gerekiyor. O zaman daha mükemmele yakın yüzey kalitesi ortaya çıkartabilecek bir tezgah olduğunu düşünüyorum ben bunun. Ama tabii ki benim görevim burada bitiyor. Artık bu işlemleri yapmak tezgahın yeni sahibi olan Caner Kardeş Seven'e ait. O kendini hem geliştirecek hem de tezgahı mükemmele birazcık daha yaklaştıracak. Az önce de izlediğiniz burada çeşitli parçaları ben tornaladım. Polyamid, plexiglass, delrin gibi malzemelerde zaten sorun yok. Güzel yüzey kalitesi elde edebiliyoruz. Alüminyumda da sonuç gerçekten tatmin edecek düzeyde. Ancak pirince geldiğimiz zaman, yani birazcık daha sert olan pirince geldiğimiz zaman tezgahın malzeme üzerinde gagalama yaptığını fark ettim. Bu da tabii ki doğrudan yüzey kalitesini etkileyen bir şey. Ama dediğim gibi o düzenlemeler yapıldıktan sonra pirinçte de sorunsuz yüzey kalitesi elde edileceğini düşünüyorum. Demir tornalarken de tezgah benle demir tornalama diyor birazcık. Yani bununla bu işlem yapılmaz mı? Yapılır ama ufacık bir parça için saatlerce uğraşmak gerekir. Demir için veya pirinçten daha sert malzemeler için çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Mecbur kalmadıkça bu malzemeleri kullanmaktan kaçınmak gerekiyor. Dediğim gibi söyleyecek fazla bir şey kalmadı bu proje için.
Gerçekten bu zamana kadar yaptığım eli yüzü düzgün en güzel torna tezgahı bu oldu. Beni yine her zamanki gibi sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir çan resmi bulunuyor. O çan resmine tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Bugün size çelik levhalardan yapılmış bir torna tezgahının nasıl yapıldığını göstermek istedim. Maalesef bu tip içerikler yerli içerik üreticilerde çok fazla olmuyor. YouTube için Türkçe olarak bu bir ilk. Umarım siz de istifade edersiniz. Neyse, ben <laughs> lafı uzattıkça uzatıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.